Merhabalar sevgili Başak Burcu dostlarım, hoş geldiniz. Bugün sizler için su falı bakacağım arkadaşlar. Ağustos ayına niyet aldım bu açılım için. Su falı bekleyen sevgili dostlarım, dileklerinizi, niyetlerinizi tutup beni dinlemeye başlayabilirsiniz. Sizin için söyleyeceklerim var. Evet, öncelikle şöyle göstermek istiyorum arkadaşlar. Üzerlik otu ve defne yaprağı tütsüledim. Üzerinizde negatif enerji varsa eğer, göz, nazar etkileri, negatif enerjiler sevgili dostlarım, hepsine şifa olsun niyetiyle. Evet arkadaşlar, alın kabul edin lütfen. Şimdi Başak Burcu dostlarım, hemen başlayalım mı? Başlayalım. Evet arkadaşlar, her şey bir noktada böyle biraz yarım kalmış gibi mi görünüyor? Ya da birçok şey hayatınızda önemli konular, yarım kalmışlık hissiyatı, tamamlanması gerekiyor dediğiniz bir sürü belki iş ya da özel hayatınızla ilgili konular. İşte Ağustos ayı aslında bu tamamlanmalarla geçecek arkadaşlar. İşte bazı şeylere böyle işle ilgili konularda adım attınız ama tamamlanmadı. Bununla ilgili odaklanacaksınız. Veya özel hayatınızla ilgili yarım kalan bir şeyler mi oldu? Konuşma, iletişim mi kesildi? Bir ayrılık mı oldu? Her an her şey değişebilir. Ne yarım kaldıysa hayatınızda tamamlanacak diyor. Şimdi sevgili dostlarım, böyle birazcık kendinize döneceksiniz. Birazcık kendinize arkadaşlar özen göstereceksiniz. Uzun zamandır ihmal ediyorsunuz kendinizi. Başak Burcu'm, dikkat edin. Fedakarlık fedakarlık noktasında şöyle sevdiklerim, aman sevdiklerime bir şey olmasın, aman onlar için şöyle koşturayım, aman işlerim aksamasın onlar için koşturayım derken sevgili Başaklar kendinizi ihmal ettiğinizi fark edeceksiniz. Biraz Ağustos ayında kendiniz için de bir şeyler yapacaksınız arkadaşlar ve biraz olsun böyle biraz daha ferah, mutlu hissedeceksiniz diyebilirim. Arkadaşlar şöyle devam edelim. Şimdi yakın bir süreçte bazı gerçeklerle yüzleşilmiş olduğunu görüyorum. E, yalnız e, böyle bir arkadaşlar sizin bu gerçeklerle yüzleştiğiniz dediğim konudan sonra özellikle e, biraz böyle e, baş ağrılarınız, biraz kendinizi kötü hissetmeleriniz artmış olabilir veya yoktur hani başlamış olabilir. E, bu bir kere geçici bir süreç, merak etmeyin. E, belki kendiniz hani bu anlamda böyle ruhsal olarak, enerjisel olarak bir şeylere alıştırmaya çalışıyorsunuz. Yeni bir dönem olabilir, yeni bir şeylerin başlangıcı olabilir hayatınızda. Bir de altını çiziyorum. Lütfen sevgili Başaklar artık kendinizi ihmal etmeyin. Herkes ve her şey için fedakarlık yapa yapa artık bakın bir noktada böyle alarm vermeye başlamış. Ruhunuz, enerjiniz, bedeniniz. Ve burada bunu bir toparlamanız gerekiyor diyor. Kendinize daha odaklı olacaksınız. Şimdi arkadaşlar böyle bir şeyleri E, farkında olmakla ilgili bakın burada aslına bakarsanız sizin e, birilerine anlatmak istedikleriniz var. Yani bir gerçeği göstermekle ilgili. Ya gör artık, bak bu gerçeği gör. Ailenizden birisi veya yakın çevrenizden birisi de olabilir konuşma yaptığınız kişi ya da kişiler. Yani artık e, bu gerçeği görmen lazım. Artık burada bunun farkında olman lazım. Bak ben nasıl farkındayım, sen de fark et ve birlikte bu anlamda ilerleyelim diyerek e, biraz ısrar edeceksiniz, ısrarlı olacaksınız e, bu konuyla alakalı. Birini bir konuda uyandırmaya çalışıyorsunuz ve ısrar edeceksiniz. Bu Ağustos ayı içerisinde evet farkındalık yaşayacak mı? Evet, farkındalık yaşayacak. Bu anlamda da istediğiniz olacak arkadaşlar. Şimdi şöyle devam edelim. Aklınızdaki kişiyle ilgili bakmak istiyorum. Aklınızdaki kişiyle ilgili şöyle bir şey diyorsunuz. Bakın bu sizin partner, ex partner, eşiniz, ayrıldığınız eşiniz, herkes olabilir. Ee, şöyle bir düşüncedesiniz. Ya bana bu kadar iyi hissettiriyorken, her şey bu kadar iyiyken nasıl oluyor da bu kadar kötü oldu? Ya da bu insan böyle bir insan mıydı acaba? Yani ben mi göremedim? Acaba gerçekten kötüydü de ben mi iyi gördüm? Ee, aşk mı gözümü kör etti? Arkadaşlar bir sürü şey düşüneceksiniz. Ya da e, bu kişiyle alakalı bir şey içerisinde olacaksınız. Yani kararsızlık, fikir olarak. Nasıl bir insan bu? Ben sevdim ama ya da evlendim ama ya da evet dedim ama yani bu, bu durumu, bu anı, bu sıkıntıyı da bana o yaşattı. Bakın burada bir yine gerçekliklerle yüzleşme durumu var. Gerçeklerle yüzleşme durumu var. Evet, bir şeyleri çözeceksiniz, çözümleyeceksiniz buna dair arkadaşlar. Ee, gerçekten hani görmeniz gerekenler belki var. Onları da göreceksiniz. E, aklınızdaki kişiyle alakalı, yani şöyle söyleyeyim ben size. Zaten bu dönemler özellikle Başak Burçlarının e, partner, eş, sevgili konularında son şansları verdiğini ben görüyorum. Yani karşısındaki kişi artık son şanslarını veriyor. Bakın Başak Burcu için son şansı vermek çok ciddidir. O son şansını verdiyse ve bunu karşı taraf değerlendiremediyse Başak Burcu için dönüş olmaz. Çünkü o son şanstan önce defalarca şans vermiştir Başak Burcu. Arkadaşlar kimsenin sabrını, sınırlarını zorlamaya gerek yok. Sizin de sabrınızı, sınırlarınızı zorlayan bir insanla ilgili son şansı verdiğinizi görüyorum ben. Olur olur, olmazsa olmaz diyorsunuz. Nasip, kısmet, kader kısmet diyorsunuz artık. Yani böyle de bakmak birazcık olsun size ferah hissettiriyor. Arkadaşlar çocuklarınız varsa çocuklarınız, torunlarınız varsa torunlarınız, yoksa küçük kardeşleriniz olabilir. Onlarla ilgili güzel sevinçli haberleriniz, böyle güzel geçireceğiniz zamanlar, vakitler, ayrıysanız kavuşmalar, Böyle durumlar söz konusu olabilir dostlarım. Bir konuda böyle bir pişmanlık yaşadığınızı görüyorum ama çok fazla üzerinde durmayın. Ne yaptıysanız, neden yaptıysanız mutlaka gerekli olduğunu düşünmüşsünüzdür. Akıllı ve mantıklı Başak Burçları olarak. Arkadaşlar birisi sizi böyle yanlış yönlendirmeye çalışıyor. Hiç hoşunuza gitmiyor. O kişiyle açık bir şekilde konuşacaksınız. Ee, belki birazcık da böyle sert bir mizaç takınarak konuşacaksınız. Belki bazı şeyleri bu şekilde anlayacak gibi görünüyor. Konuşmanızın ciddiyetli olması açısından bunu yapıyorsunuz. Bir geçiş sürecinde olan Başak Burcu arkadaşlarım var. Ee, biraz heyecanlısınız, biraz böyle kaygılısınız. Yeni bir şeyler başlayabilir hayatınızda ama mutlusunuz. Arkadaşlar e, bu arada uzun uzun yollara bakıyorsunuz. Bir misafir geliyor gibi gördüm. Daha çok sizin gitmenizden ziyade yoldan gelecek birileri var. Bir misafiriniz var, kavuşmanız var diyorum. Ee, böyle bir ortamda bulunduğunuz yerde bir sıkıntı, kavga çıkartmaya çalışan birileri var. Uzak durmanız iyi olacaktır. Hiçbir şekilde müdahale etmemeniz, uzak durmanız sizin için daha iyi olacaktır arkadaşlar. Her şeyi tartışmayla çözeceğini düşünen insanlar var gerçekten. Onlara karşı kapalı olmanız gerekiyor diyor sevgili Başak Burcu'm. Gidenler dönüyor arkadaşlar. Başka da bir şey söylemiyorum. Burada benim en net gördüğüm şey bu. Gidenler dönüyor arkadaşlar. Kim gittiyse yanınızdan koşa koşa, aynı şekilde koşa koşa geliyor olarak görüyorum. Hayırlısı olsun. Evet, kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi lütfen unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum dostlarım. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.